Keban Barajı ve Hidroelektrik Santrali'nde yerli ve milli imkanlarla yürütülen rehabilitasyon projesiyle ünitelerin verimi yaklaşık %20 artırılırken 130 milyon liralık da tasarruf sağlandı.
Hizmete girdiği 1974 yılında bünyesindeki 8 türbinle toplamda 1330 megawatt kurulu güce sahip olan KEBAN HES, son 48 yılda mekanik ve elektronik sistemlerinin zamanla yorulması ve aşınması nedeniyle mevcut gücünün gerisine düştü. Hizmete açıldığı dönemde her biri 157,5 megawatt güce sahip olan ilk 4 türbinden 3'ünün rehabilitasyonu tamamlandı. Ünite 2 ve Ünite 3'te güç 150 megawatt'tan 180 megawatt'a çıkarıldı. Dördüncü ünitenin rehabilitasyonu ise gelecek ay tamamlanacak.
1, 2, 3, 4 ünitelerin yenilenen yük ve güç merkezi panoları, şu anda gördüğünüz panolar o panolardır. Komplesi yenilendi.
1981 yılında faaliyete başlayan her biri 175 megawatt gücündeki ikinci türbinde de gerekli görülen mekanik ve elektronik sistemlerde rehabilitasyon çalışması yapılarak her birinde mevcut güç 180 megawatt değere yükseltiliyor.
Yapılan bu değişiklikler sonucunda 150 megawatt seviyesinde çalışan jeneratörlerin kapasitelerinin yaklaşık %20 oranında arttırılmasıyla 180 megawatt seviyesinde çalışabilir pozisyona getirilmiştir.
HES İşletme Müdürü Bekir Kaya, Keban Barajı'nın ürettiği enerji miktarı hakkında konuştu.
Keban Barajı kurulduğu günden bugüne kadar 276 milyar 408 milyon 690 bin 260 kilowatt saat enerji üretmiştir. 2021 yılında 3 milyar 833 bin 63 bin 900 kilowatt saat enerji üretmiştir. İlk yıllarda Türkiye'deki enerji ihtiyacının yaklaşık %24,5'unu karşılıyordu. Tabii günümüzde enerji ihtiyacının artmasıyla birlikte 2021 tarihi itibariyle Türkiye enerji ihtiyacının yaklaşık %1,25'ini karşılamıştır.
Kaya, yenileme çalışmalarının başladığını, bu çalışmaların da yerli ve milli imkanlarla yapıldığını kaydetti.
Genel olarak 8 ünite toplu olarak ihalesi yapıldı. Ancak ihaleye giren yabancı ülkelerin çeşitli nedenlerle ihale sonuçları iptal edildi. Bu yüzden kurumumuzda yapılan toplantılar sonucunda ülkemizin de milli politikası gereği yerli ve milli imkanlarla kendi mühendislerimizin, kendi işçilerimizin ürettiği sargıları kullanarak montaj ve demontajı yaparak ünitelerimizde yenilik çalışmaları başlatılmıştır.
Yapılan yenileme çalışmalarıyla birlikte ülkeye 130 milyon liralık tasarruf sağlanmış oluyor.
Bu rehabilitasyon sonunda yapılan iyileştirme sonucunda yerli ve yerli imkanlarla kendi mühendislerimiz ve teknisyenlerimizin yaptığı çalışma sonucunda artık her bir ünitemiz 180 megawatt'a kadar yükleme imkanı sahip olacaktır. Bu da ülkemize ekstra 180 megawatt bir santral kurmuş kadar sisteme katkı sağlayacaktır. Takriben kurulu gücümüzde de %20 artış olmuş olacak. Olarak şu anda bu ihale kapsamında düşündüğümüz zaman 130 milyon TL'lik bir tasarruf sağlamış oluyoruz.